Selamlar çok sevgili YouTube. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Valorant Part 3'ü çekiyoruz. Yenilen pehlivan güreşe doymaz mantığıyla bir türlü kazanamadık. Valorant bize bir türlü güzel komplar çıkarmadı ve tekrardan denemek istedik. Üçüncü turdayız. Yine aynı şekilde lobi kuran kişi de ajan kaldığı için benim için öncelikle bir çark çeviriyoruz. Hemen çarkı döndürüyorum bakalım. Lütfen Harbor falan gelmesin. Artık birazcık elimin alışık olduğu bir şey gelsin derken Brimstone geldi. Neyse, Brimstone'a bir tık daha adapteyim. Yani diğer iki seçenekten Astra ve Viper'dan daha iyi oynayabileceğimi düşünüyorum Brimstone'la.
Üçünün de smoke olması peki.
Üçünde de smoke olmaz.
Evet, bütün smoke'ları seçtim gibi bir şey oldu. Umarım bu sefer daha eşit bir dağılım olur. Yani ikinci maçta hiç flash'ımız yoktu ve 3 smoke'tuk. İlk maçta da 2 smoke'tuk. Çok fazla smoke denk geliyor. Umarım bu sefer daha dengeli bir güzel bir takım oluşturulur. Let's go. Siz videoyu beğendiniz. Biz de maçı arattık. Valla Brimstone Ascent'te gider gibi hissediyorum. Herkes göstersin birimini.
Keşke bana gelse. Line-up'ım vardı.
Kanka sen bana öğret, ben atarım line-up'ını. Bakalım. Kaderimiz belirleniyor.
Yoru gel.
Oo.
Oha, komple flash
Yoru ne?
Abo.
geldi oğlum.
Bir de yani bana geldi yani.
3 öncü geldi.
3 öncü geldi. 3 öncü. Sentinelimiz yok bu seferde. Hiç gözcümüz yok. Site tutamayacağız. Ve savunma başladık. İşte bizim bu challenge'larda biz
Karşı
Benim Yoru
hep çok şanssızız. Ama karşıda 5 enter olduğu için onlar da site tutamayacak. Öyle düşünün savunmaya geçince.
hayatım boyunca Yoru oynamamam benim.
Amanın kafamıza atacak flashları ya. Of ya, niye Muhammed'e geldi?
Ha.
Muhammed'in el kolu hiç böyle şeylerde iyi değil.
O yoru gelecek diyen kim? Onu
Dan oynuyordu.
Geri kalan ajanlar fena değil. Mesela Yasemin'e sanki Breach gelse daha iyiydi gibi. Ne bileyim, Muhammed'e şey gelse, Gekko gelse falan.
Bir Astra gelse.
Emre de Yoru oynardı.
söyledim.
Ya bu jetlerden çektiğimiz nedir abi ya?
Abi side'ı çok iyi tuttunuz, tebrik ederim. Ben midde oynamalıyım.
Evet.
Smoke yetiştiremiyorum yoksa. Oğlum niye gösterip ölüyorsunuz lan? Adamlar 5 entry zaten, girsinler bırakın. Onun Bucky ile geldi.
Allah'ım.
Oho!
Abi bu videonun part 3'ü de mi lose olacak? Hayır ya. Bu seri bu kadar lose almamalı ya. Bu nasıl bir şey? 5-0 Jett'e denk geldik yine. Yeter artık Valorant. Bütün sıfırdan hesap kasanları bize yollama.
En sevdiğim vandalar.
B giriyor. B giriyor.
Jet B'de B girdi.
B giriyor. 3B.
Mid'de de duydum.
Bir tanesini alabildim.
A'da da var.
Nereden öldüm lan? Pusun abi, pusun.
Heh, girerse körünü şuradan atsana.
Beklemedikleri yerlere pusun. Beklemedikleri yerlere pusun.
Girerse bekle.
Helal.
Spike'ı düşürdük.
Helal.
Lan oğlum nasıl? Nasıl?
Almıştık biz ya.
Nasıl? Sadece Spike'a baksak alıyorduk. Neden? Mid yok.
Jett'le Reyna burada.
Mid varmış. Mid öldü.
Güzel.
Geldi, burası geldi.
Spike bende.
Spike A'da düştü.
Abo.
Ah 117 117 117.
Ah be, alırsınız.
Son 30 saniye.
Aa.
Yasemin!
Ben çıkıyorum.
Arkası dönük adamı neden taradın?
Gülme.
Orada bir FPS drop dedim, tamam mı?
Ya bırak bu işleri. <laughs>
Oğlum 117 vurmuştum ona ya.
Kaydım aldım.
Ve bir tane bacağını vursan ölecekti.
Bırak bu işleri.
Evet, biliyorum.
Herkesin başına gelmiştir arkadaşlar, tamam. Bir tane daha mı arka var?
Ah.
İki var. A arka.
Helal sana. R R R R R.
Spike. Lan silahı ileri attı. Ah!
Alın bu eli lütfen alın.
A.
Helal.
Helal sana be.
Helal abi helal.
Ultin geldi.
Helal.
Aldım onu.
Allahu Ekber.
Körüm, körüm, körüm. Helal.
Ne güzel döndüm ya.
Çok iyi. Çok iyiyiz.
Helal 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 helal. Ben ultiyle de kill çıkarmışım. Nice.
Aynen.
Oo benim Molly 132 vurmuş. Ultiye sonra adam girmiş yanmış. Smoke 3 kişiyi engellemiş.
Abi.
C4 kişiye buff vermiş.
Helal.
Ben daha ne yapayım abi? Çok işlevsel biriyim.
Mid göstermeyin, Neon'la Jet fena bakıyor.
<laughs> Ya bunu söylemek için bir yarım saattir cümlemi bölmeye çalışıyorsun. Şurada almışım hype'ı gidiyorum.
Ay özür dilerim pardon.
<laughs> Orada kıvranıyor. Jet bana bakıyor. Jet bana bakıyor demek için. <laughs> Ah vuramadım.
Düştü Spike abi.
40.
Helal.
Jet side, jet side, jet side.
Sana gelecek Yasemin. Helal sana.
Helal.
Helal size.
Sıkıntı yok.
Yasemin bilerek yaptın onu değil mi?
Sıkıntı yok.
Dikkat dağıttım.
Yine mi vuramadın kanka?
Heh tamam.
Bu sefer ön de dönüktü. Nasıl olmadı?
Ya bilerek sana bekledim adamı.
Hayır.
Adam sana bakıyordu ilk girişte.
Abi baitlemiş abi kız. Niye üstüne gidiyorsun Muhammed?
Abi bait'li niye?
Hayır bir şey demedim, ben soru sordum. Aa.
Demişsin bu arada.
Burası. Aldım onu.
Geçti side'a girdi.
Girdi Jet.
Dikkat et.
Jet 105 Jet.
Side öldü.
Kanka 80 euro helal.
Side içi. Side içi.
Aa.
Abo. Yediği timing'e bak.
69 neon. 69 neon.
Önünde. Solunda.
Tamam o bir de bir can.
Jet Love 105 yedi.
Site.
Solda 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 side'da. Sol.
Sight'ta rüzgar.
Rüzgar solun.
Ay.
Abi.
Adam sağını solunu unuttu oğlum.
<laughs>
Sol diyorum daha da sağa cross koymaya başladı. <laughs> Ulti bastı.
Şurada açtı.
Ulti bastı. Helal.
Ay vurdum lan.
Sakin arkaladım.
O da side'da mı?
Site'daydı o, site'daydı.
Ben arkalayana kadar abi bir
Evet.
Backside o zaman.
oyun bitti.
Yapacak bir şey yok abi.
Aa evet backside. Mid var.
Hadi bana kay kay.
Dalga mı geçiyorsun kız sen, yeter.
Mid var mı? Bakayım.
Bana kay kay.
Evet mid var.
Çok güzel oynadım. Mid'de jet var. Sol sol.
Rüzgar. Fight'ta yoru var.
Ne ara indin sen oraya?
E var E.
Bir düşman kaldı.
Mid'de mid'de
Helal Rüzgar.
Helal Jet mid'de.
Spike A'da.
mid'de mid. Mid rüzgar.
<laughs>
Gösterme.
Ya gitti, mid'de açık duruyor. Ağlayacağım.
Çık çık.
Yine aynı
Öldürdü.
Allah'ım yarabbim. <laughs> Tamam, şimdi onlar tutamayacak arkadaşlar. Sıra bizde.
Senin ben.
falan.
Öldüm ki ben.
Öldü mü? Yani.
Smoke'lar.
Ay!
Oğlum nasıl bu kadar iyisiniz?
Timing nasıl bir timing ya?
Arkadaşlar nasıl bu kadar iyisiniz ya?
Belası var. Belası var. İyi bela atmadı.
Neyse tamam bela. Ya ben elime kör alırken öldüm.
Ben de kurd almıştım.
Oğlum kontak oynasanıza.
Ben de klon almıştım. Geçmiş olsun.
Tamam, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Herkes sallıyor.
Ben de kör atıyorum.
Kazanana kadar çekiyoruz bölüm 31. Gerçekten öyle bir şeye dönüşecek galiba ya.
Sarstım yakını.
Ya değilim.
Koş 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 olana kadar.
Ya anasının.
Abi.
26 vurabildim abi. Elimde klasik var.
Ya herif 27 vurmuş.
Günaydın.
Adam 30 vurdu arkadaşlar. Bizde de sadece ben oynuyorum. Bunu söylemeye gerek var.
Pardon arada 3 verdik ya.
<laughs> Olabilir sonuç olarak. Bottom frag değilim. Taptayım.
Ben de delim badım. Badım düşünsün.
Abi bottom'dakiler düşünsün artık.
Arkadaş.
MFD, Rodona ve Rüzgar yani.
Bir kill.
Ablacım sen ne diyorsun ya?
Şimdi B'den jet pikleyecek bu arada. Mid oynayalım.
Evet.
Gözleri çakmak çakmak.
Aa, anahtarda. Ödüm koptu.
Aldım trade.
İki tane B site. İki tane B site.
İki site var. İki site var.
Lan ölüyorum.
Yasemin gördün onu da. Yasemin hile tutukluk yaptı oğlum. Bir alakasız bir tarayış gerçekleşti orada. O neydi?
Bir şey yok.
Açmış abi hileyi arkadan adamları vurabilmek için.
Jet benim aim'ime ilk defa çıktı o yüzden.
Aynen. Şuraya güzel bir flashla çıksak aslında Sars yerine. Bence alabiliriz. 3 flash'ımız var. Bu adamlar körden oynayamamalı yani.
Eyvallah çok güzel.
Pardon, özür dilerim, özür dilerim.
Evet, bizimkiler körden oynayamıyor. Muhteşem.
İki kişiyi ben kör
Evet çok güzel bir
Öldünüz bu
ettim.
kör daha yet ve evet.
arada. Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Öldüm ki ben.
Aa, burada lan.
Nerede la o? Ödüm koptu anası.
Helal.
Rüzgar'ın internet gitti.
Atladı atladı Reyna.
Yasemin arkamız yok değil mi?
Çözüyor lan.
Yok.
Çözdü.
Bir düşman.
Aa çözüm.
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Çöz ama ya half half half.
Çok iyiydi.
Helal.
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 Oğlum Spike'ı niye böyle kritik yerlere kurduruyorsunuz?
Çok iyi, çok.
Adamlar göstermeden çözüyor.
Ben kurmadım. Spike'ı kim kurdu?
Oğlum maç zaten zor.
Alırım.
Daha da challenge hale getiriyorlar.
<laughs> Spike'ı gizli yerleştirmece.
Allah'tan molim vardı ha. Görmüyorduk yoksa orayı hiç.
Ya şaka gibi.
Abi.
Onu vuramadım ya. Jet'i vurdum da.
Üste. Güzel ulti. Arka dikkat.
Arka.
Ananı ya.
Arka dikkat demiştim.
Oğlum silahım yok. Arkaya dikkat etsem ne yapacağım? Önümde de iki tane var.
Sana demedim.
Körledim.
Bakıyor.
Tamam.
Öldü.
Market var.
Market var.
Marketi kapasaydınız keşke. Bir tane main geliyor.
Oğlum beni görmüş ya.
Gerard.
47. 47 neon. Helal.
Abo.
Aa, eliyle koymuş gibi vuruyor ya.
CT'de biri.
Ananı eliyle koymuş gibi direkt bakarak geliyor ya.
Gel.
Oha ya.
Ya.
Çok başa baş abi. Yani asla rahat bir challenge olmuyor. Eşit dağılımlar yaşatmıyor. Ya da karşısı çok iyi, bilmiyorum yani.
40 ne? 40 ne? Dojlamayı öğrendim artık.
Heaven altına bakın.
Tamam.
Aa, arka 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 arka. Last Heaven o zaman mı?
Yo, hayır.
Hayır, o da arka, o da main. Yetenek attı main'e.
Anlamadım nerede olduğunu.
Main'e yetenek attı, duvar attı.
Aynen, tamam.
Lan yetenek attı diyorum zaten.
Kız öyle bir duvar attı ki sanki Heaven'dan gibi geldi.
Helal. Hadi arkadaşlar, artık bu challenge'ın part 3'ünde bir win
Benim ultim var.
Warlicia drop ise
alalım ya.
CT dikkat edin.
öldü. Bu da öldü. Bu da öldü.
Helal.
O garajda neon vardı onun.
Helal.
Şey de gelebilir. Yukarısı da gelebilir.
Markete bakıyorum ben. Helal size
Helal.
<laughs> Şuradan kafamı görmesin diye ele ele.
be. Sağ ol.
Abi adam 41 vurdu. Bizim S spamlayış at 41 vurmuş adama. Neyse, 41 kere maşallah, 41'leri kudurtmaca ve bu serinin part 3'ünde her ne kadar zor da olsa win almayı başardık arkadaşlar. Herkesin eline koluna sağlık. Yani
Birisi MVP'yim diyordu. Top frag'deyim falan diyordu da. Kimdi o?
abi ben sizi gaza getirdim ve saldım sonrasında. Sen bunu anlamıyorsun. Baktım sizde tık yok abi. Sizi biraz hareketlendirmek lazımdı. Hareketlendirdim. Güzeldi. Eğlendik. Hoş oldu ve başardık. Eğer siz yine de bu challenge'ın devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda bana bildirin arkadaşlar. Part 4'ü de gelir eğer isterseniz. Sizleri kocaman öpüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay YouTube.